Ananı avradını. Ananı avradını. Selamlar dostlar. Nadide Oyun serimizin ilk oyunu, ilk gözdesi olan Barony ile tekrar karşınızdayım. Barony'ye başlamadan önce ayarlar kısmında önceki videoyu kapattıktan sonra biraz oyunla ilgili araştırma yapıp baktıktan sonra oyunun şeylerini buldum. Oyun içi ayarlarını. Oyunda hileler, Friendly Fire okey de Minotaur'u kendim kapattım. İlk iki videomuzda Minotaur'la savaştık. Daha düşük level olduğumuz için, yani daha oyunun çok başlarında olduğumuz için, daha dungeon'ın en alt, hani alt katlarına gidip kasılamadığımız için çok erken ölüyorduk. Ondan Minotaur'u kapatıp oyuna devam etmeyi düşünüyorum. Haberiniz olsun. Açlıkta trapler açık. Zaten acıkıyorduk. Yine oyun içinde trapler de vardı ve klasikte oynuyoruz. Hardcore'da zaten hiç denemedim. Hardcore'da denersem zaten 3. şeye kadar inebiliyoruz dungeon'a. Ona da inemeyiz. Daha alt katlar, alt level'lara inemeyiz. Öldüğünde inventory'yi saklasın ve artı bir life, artı bir yaşam daha vermeyi açmıyorum. O oyun çok basit kılar. Sadece Minotaur'u kapıyorum. İlk iki videomuzda savaştık zaten. Nasıl olduğunu merak ediyorsanız videolarıma göz atabilirsiniz. Geçen videolarda olduğu gibi Ninja klasını sevdim, iyi ilerlemiştim Ninja klasında. Hani hoşuma gitti. Tekrardan Ninja klasıyla oynamayı düşünüyorum. Şöyle de güzel bir, aha, çöl bedevisi gibi olduk. Şöyle güzel bir adam seçip oyunumuza başlayalım hızlıca. İlk videolarda zaten oynadığım için hızlı hızlı şunu elime alayım. Bir tane daha alayım. Hızlı hızlı atlayalım hemen. Abi hemen vurduk kaçtık, vurduk kaçtık, vurduk kaçtık. Beat'i yedik, yapabileceğim bir şey yok ona. Adamların şeyini alalım, bir tek kılıcını alalım. Mızrağını daha doğrusu. İlerleyelim, ilerleyelim. Senin yüzünü alalım. Selamun aleyküm. İskelet yat lan aşağı yat. Ulan aha seni de kestik. Hemen şeyini alalım. Ninja oynarken üstüme zırh almayı pek tercih etmiyorum. Ya da böyle ağır zırhlar. Zaten bana verilen zırhlar weight'i, yani ağırlığı çok düşük olduğu için hareket hızımı hızlı etkiliyor yüksek şeyler, ağırlıklar. Ondan dolayı hiçbir zırh almadan sadece elimdeki silah kırılırsa diye silahlarla birlikte haritamızı büyütmeyi de unutmayalım. Fare yat lan aşağı. Hemen ver bakayım etini. Şu gemleri de ilk level'larda toplamak pek mantıklı değil. Appraising seviyemiz yüksek olmadığından mütevellit. Onları araştırması kolay olmuyor. Ondan önce şu appraise edelim. Yemekleri araştıralım. En hızlı onlar araştırılıyor tahminimce. Ne bildiğimizden değil de düşüncemiz o yönde. Oralara gelmiş, tuzaklar var mı diye ara sıra üstlere de bakıyorum. Tuzak varsa ölebiliriz.
Abi yat aşağı. Yat aşağı. Yat aşağı. Vurma lan. Yat lan aşağı. Allah, sonunda hitten kaçtık. Alalım. Şu gemleri atalım. Bunları ileriki level'larda şey yaparız. Kitap alalım. İlerleyelim, ilerleyelim. Oralara girmeye gerek yok. Oralara baktık. Şuraya bir bakalım. Abi sen ama daha yeni, ayıp değil mi lan öldürüyorsun? Aha, level'ımızı atladık. Güzel. Skill'lerimiz gelişe dursun. Aha, pickaxe bulduk. Pickaxe eğer curse'ü değilse tabi, düşündüğüm kadarıyla bu duvarları kırmamızı yarıyor. Gidilemeyen yerler olabilirse ileride diye. Tuzak var zannettim, çok korktum. Seri seri şuna. Aha, ölüyü çıkardık. Şunu keselim serice. Tak, yat oğlum aşağı. Bir şey verdi mi? Vermedi. Aa, bir dahaki stage'e ineceğimiz yer burası. Şunu alalım. Şu ibneyi bir arkadan vuruş yapalım. Bir level daha atladık. Çok güzel. Kılıçlarını alalım. İlerleyelim. Bir şey yok. İlerleyelim. Bir şey yok. Bir gemden bulduk. Lazım değil. Lever. Ha, şey lever'ları ya bunlar. Hemen içindekileri öldürelim. Tak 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 tak. Şunları bir aç kapayalım da içindekiler olsun. Ne çıktı? Peynir. Şu peyniri appraising etsin. Hepsini öldür. Aha, chest lock mu? Hani lockpick de yok ki. Açamayacağız, yalan oldu. Aslında kırmayı deneyebilirim de kırması da çok uzun sürdüğü için. Buna zaten tıklamıştık. Haritamıza bakalım, gitmediğimiz yerler, oralara gittik. Oralara gittik. Sağa dolaşmışız. Solda bir yer var. Sola da dolaşalım. Şuradan sağa dönelim. Hiçbir şey yoksa ikinci level'a inebiliriz. Minotaur olmadığımız için zaten kafamız rahat. Seriden ilerleyelim. Ha, buralarda geldiğimiz yerler zaten, hemen ikinci level'a atlayalım. Artı 2 bronze tomahawk. Bu atma galiba şeyi değil mi? Bunu vurmuyoruz, atıyoruz aynen. Şunu alalım. Devam edelim. Seri seri. Blank. Ananı avradını. Lan zehirlendik abi. Sakın ha. Sakın. Abi sal be. Hadi lan zehirlenmem geçsin. İzin ver de geçsin, ayıp olmasın değil mi? Amca sen ne yapıyorsun? <laughs> Kapıyı kırarak geldi ya. Ha, kusuyorum. Stomach settle itself. Abi hiç sıkıntı yok. Kapıyı kırıyorlar lan, arkamda bir şeyler dönüyor ama. Sen beni takip et abim, gel. Boş ver onu. Ananı avradını lan, vuruyordum. Sen de gel abi, okçu musun? Sen sınıfın ne ya? Görebilsem bir de. Ha, okçusun, güzel. Gel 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 gel. Gelin lan.
Seri bir araştıralım şuraları. Şey var mı yok mu? Çok da karanlık. Şuna aha yine aşağı ineceğimiz yer. Hemen chest'tekileri toplayalım. Curse'lü şeyleri buradan direkt aşağı boşaltalım. Tomahawk'ım at bunu. Towel'ımız kalsın. Leatherbot araştırırız. Fresh yemeğimiz kalsın. Yemeğimiz kalsın. Yemeğimizi yiyelim. Şunları araştırsın. Sapanımız 3 atak önemli değil. Bunları araştıra dursun. Bu önemli değil. Göz bandı. Ne işe yaradığını bilmiyorum ama göz bandını takınca direkt görüşümüz gidiyor. Ne alaka olduğunu da bilmiyorum. Aha satıcı var. İşareti gördük. Abi selamünaleyküm. Bu ne be ya? Biz zaten takımı topladık. Yaverlere bak benim. Abi selamünaleyküm. Ne satıyorsun? Magic. İyi. Tanımlama scroll'u. Aa, tanımlama scroll'uyla alıp sana gem satabilir miyim? Satamam. Bir de misk satıyorsun. Ne bunlar? Ha, kitaplar. Büyük kitaplar olur, şey olur. Önemli bir şeyim var mı? Yemek scroll'u. Blank. Teleport Spellbook. Force Walk. Büyücü oynamadığım için bunları almak pek işime yaramaz. Abi senin bana yarar bir şeyin yok. Ha, Spellbook. Ha, ulan Spellbook'u niye okuduk? Keşke satsaydık ya. Yazık oldu. Neyse. Hiç sıkıntı yok. Şu zırhları seri seri toplayalım. Lan ne oldu? Ha. Şunları bir tık kaydıralım. El feneri bitmiş. Heyecana gerek yok. Kitap var. Oradan gidemiyoruz. Şu kitap spellbook mu? Blocking. Kilitleme spellbook'u. O adama kazıklarız bunu. Zararına okuturuz çaktırmadan. Abi selamünaleyküm. Bende böyle bir şey var. Afiyet bal şeker olsun abi. Kaç gold aldık ki? 66 gold'umuz oldu. Sıfırsa gold'umuz eğer. İyiye okuttuk. Şuradan gidelim. Ha, buradan gittik zaten ya. Aşağılara inelim. Şuradan sola gidiş varsa sola gidelim. İyi, benim yaverler, ben o kadar hızlı gidiyorum ki arkada kalıyor. Buradan geldik. Buradan gidelim seri seri. Selamünaleyküm. Abi bir yere bari çık be. Bari bir yere çık, ayıp olmasın. İnelim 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 buradan sağa. Burada da buralar kanlı gitmiş ya. Burada birbirlerinden moblar da almış büyük ihtimal. Burada bir şey var mı? Aha, gold var. Sende sandık var. Sende su var ama içersem hasar yiyeceğimi o kadar iyi biliyordum ki. Bu ne? Ne haber lan fare? Kalk lan. Aa, şeyini açtık, sandığını açtık. Oğlum korkutmayın beni, ben mi korkuyorum? Suyu içelim. Şu elimize boş şişe alalım. Böyle sulardan önceden hasar yememek için ilk baş şişeye boşaltıyoruz. Şişe de iyiymiş. Lan suyu içtik. Yine gelmedi bu sefer. Ne var? Stack. Ne işe yarıyor hiç fikrim yok. İnelim aşağı, sağa dönelim. Kitap. Bir su daha galiba. Kapı kilitli orada ama tuzak var göründüğü üzere. Oradan gitmemek hepimiz için daha iyi olur. Aşağı ödül vardır büyük ihtimal onda da.
Bunları açtık değil mi biz? Aynen. Şuradan sağa dönelim. Burası geldiğimiz yer zaten ya. Buradan sağa dönüp aşağı doğru inelim. Yüzük. Şu suyu elimize alıp ateş üstüne bastığımız zaman neymiş arkadaşlar? Bottle of water. Lan şişesi bari gelseydi. Yine su içtik. Hiçbir şey olmadı. Bizim elimizdeki artı 8 atak olduğu için bunlara hiçbirine gereğimiz yok. Artı 3 atak, artı 3 atak şunlara. Appraising'e de dursun. Yüzük. Olympic Swimming boş. Yemek kalsın. Yüzük kalsın. Spellbook. Locking. Amcaya satarız gitmeden. Beyaz potion. Beyaz potion bilmiyorum. Bunu da atalım. Bunlar attığım şeyler mi? Hiçbir fikrim yok. Almış olduk. Yok, öğrenmemişiz. Bunları atmamışız. Ha, o kapı kilitliydi, arkaya çıkıyor zaten. Pek bir yere çıkmıyormuş. Level atladık. Neden level atladık hiçbir fikrim yok. Appraising ettiğimiz için olabilir mi? Buradan gidiş yok. Şuradan şu sağ tarafa level atlayınca hareket hızım da artıyor galiba ya. Ben uçmaya başladım. Hemen buradan ilerleyelim. Şu bak amca sen dışarıdasın ama ayıp oluyor ya. Sana spellbook getirdim. 224, o 60 gold falan attık koyuyor. Artı 2 pickaxe'imiz var. Speed botumuz var. Bizdeki ne? Speed artı 1. Bu da aynı. Bunu da alsana. Almıyor mu? At. Curse'u almıyor mu? At. Pot of Cure Alignment mı? Neymiş? Ailment nasıl okunuyor arkadaş? Dilim dönmedi ona. Şuralara bakalım hızlıca. Bir kitapta. Onu da amcaya satarsak işimize gelir. Amca şunu aça duralım. Şurada şunları almayalım ya, gerek yok. Araçlara dursun ya. Appraising level'ımız artsın. Sen bir an sana olacak. Ne? Pelerin. Burada bir şey yok. Tamam, buradaki dungeon'ı da bitirdik bu level'da. Yani Minotaur olsa şu an darma duman olmuştuk. Minotaur olmayınca oyun basit oluyor ya. <clears throat> Sal da geçeyim arkadaş, sal. Ha? O başka bir satıcı değil değil mi? Aynen. Bizim satıcı oralara kadar gitmiş. 3. level'a atlayalım. Yaverlere bak bizim ya. Yaverler bizi koruyor. Bronze axe'ımızı atalım. Bunu da atalım. Iron Helm artı 2 armor veriyor ama 40 weight'i bizdeki şey şu olması lazım. Hood 10 weight'i var. Bunu da takmaya gerek yok. Bunu satacaktık. Okuma kitabıymış. Çok önemli değil. Bunu da atalım. Blank'imiz var. Mail'miş. Sol altta ne yazdığını yazıyor. Boş. Şu yüzükleri de araçlara dursun. Hatta videomuza burada son verelim. Minotaur olmadığı için artık alt level'lara kadar inip yeni moblar görebileceğiz ya. Yeni canavarlar daha doğrusu. Ondan dolayı serimizi izlemeye devam edin. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenip abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Hepinize iyi günler.